Saniye bir. Oh, aldık. Lan kafamı koparttın ya. Al ye ya. Rezil etsin ya seni rezil. Allah sen gel şunu öldüreyim bir. Gel. Şuraya. <laughs> Atma. Döverim seni. Yapma. Ya. Allah'ım sen beni kurtar Allah'ım. Peşime dolaşma. Yoksa seni yerim. Gel buraya. Tükürüm de öldüreceğim. Tükürük mü atıyor lan? Ay, arkadaş tükürük mü atıyor yoksa başka bir şey mi atıyor? Seni döveceğim ben. Çocuk ya yersin ya. Dövdüğümü çocuğu ya. Bütün şeylerimi yedi. Allah. Hi. Niye karanlık oldu? Oyun bug'a girdi mi? Şimdi çık kapatayım şunu bir daha gireyim. Bak. Bak. Sakınlıktan bu oyunu ücretsizdir. Oyunun ismini göstereceğim sonra. Oyun sonu durdurup yükleyebilirsiniz oyunu. Bir dakika. Çok merak ettim. Acaba orada ne var? Lan? Niye buradayız? Gel, gel. Kafanı değiş. Gel buraya. Seni döveceğim he. Her yerimi yedin. Dövmeyin artık beni. Ya, am, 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 am. Gel buraya. Yam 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 yam. Şunlara bak. Bunlar çık. Gel buraya. Gel buraya. Yam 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 yam. Gel buraya yam yam yam. Gel buraya yam yam yam. Vallahi hepsini yam. Gel buraya yam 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 yam. Ya seni vallahi döveceğim ha çocuk. Okey oğlum. Ne yapacağız başka?